Merhaba çocuklar. Üçüncü videomuzun yarım kalan kısmını tamamlamak üzere tekrar birlikteyiz. Hepinize merhabalar. Şimdi üçgenler açılarına göre, kenarlarına göre iki gruba ayrılır demiştik. Şimdi açılarına göre dar açılı, dik açılı ve geniş açılı olmak üzere 3 gruba ayrılıyorlar. Kenarlarına göre ise ikiz kenar, ne demek ikiz kenar? İki kenarının eşit olduğu durumlar. Eşkenar üçgen, yani üç kenarının uzunluğu da eşit olacak. Bakın kenarlarına göre dediğimizde uzunluk olacak. İkizkenar, eşkenar ve bu ortada ise burayı biraz uzatayım. Çeşit kenar. Çeşit kenar üçgen demek kenar uzunluklarının üçünün de birbirinden farklı olduğu üçgenler. Yani hiçbir kenarı birbiriyle eşit değil uzunluk olarak. Şimdi hemen örneklerine geçelim. Dar açılı üçgen. Şimdi taslak olarak şöyle yapabiliriz bundan sonra. Hemen elimizdeki gönye veya iletkiyi 3 tane nokta varmış gibi düşünüp bunları ikişer ikişer birleştiriyormuş gibi düşünüp bir üçgen elde edebiliriz. İşte bir üçgen elde ettim. Köşeleri 3 tane, kenarları 3 tane, 3 tane de iç açısı var. Bu açıların 3 tanesini de sembol olarak gösteriyorum. Köşe noktalarımız ABC olsun. Üçgenimizi okurken ABC üçgeni, CBA üçgeni, CAB üçgeni gibi değişik şekillerde okuyabiliyoruz. Burada bir sorun yok. Nereden başlarsak başlayalım fark etmiyor. BCA'da BAC, ABC hepsi aynı üçgen. Örneğin ABC bu kez üzerine bir şapka değil, şapka açıydı. Üçgen yapıyoruz. ABC üçgeni okuyabiliriz. ACB okuyabiliriz. Başka C, A, B okuyabiliriz. Değil mi? C, A, B şuraya virgül atalım. C, A, B üçgen üzerine yaptım. B, C, A üçgen. Bunların hepsi bu üçgenin okunuşlarından birisi. Şimdi üçgenimizin açılarına baktığımızda dar açılı bir üçgene örnek olduğunu görüyoruz. Açılar 90 dereceden küçük. Bakın 90 derece yazdım. Küçüklük sembolü. 90'dan küçükse dar açılı üçgen oluyor. 90'a eşitse dik açılı üçgen. 90'dan büyük. 90'dan büyükse mesela aslında bu ters yazılmış gibi görünse de diyelim ki 103 derece.
103 derece. Geniş açılı bir üçgen. Nasıl oluşturacağız geniş açılı üçgen? Evet, şimdi tam bir 103 derece yapmamı isterseniz bir ışın çiziyorum. KL ışını. Üzerlerine iki tane nokta koydum. Işınımı yaptım. 103 derece. İletkimin merkezini tekrar hatırlamış olalım. K noktasına, tabi L'ye koyamam. Bu kol sağa doğru sonsuza kadar gidiyor. K noktasına koyuyorum. Tam merkezi çakıştırıyorum. Şu şekilde değil, bu şekilde değil. Evet, tam ışına çakıştırıp 103. Evet, nereden sayacağım? Sağdan mı? Sağdaki sıfırdan mı? Soldaki sıfırdan itibaren mi? Hayır. Soldan değil, sağdan olacak. 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Bakın tam dik. 90 derece dik açı. 100, 110, 120 diye gidiyor. İsterseniz 120 derecelik açı yapalım. Tam buraya bir noktayı koyduk. Ve böylece K noktasıyla birleştiriyorum. Dikkatle bakın. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim üçgen yapacaktık. Bu birden açı oldu. Açıya mı dönüştürdük? Evet, buraya da M noktasını koyalım büyük harfle. Evet, bu açı şimdi 120 derecelik bir sembolümüzün üzerine 120 derece yazıyoruz. Şimdi 120 derecelik bir geniş açı yaptım. Bunu üçgene dönüştürmek istiyorum. M ve L noktalarını özel olarak böyle birleştirirsem işte bakın bir geniş açılı üçgen ortaya çıktı. Üçgenimiz burada. Nasıl okuyalım? M, K, L. M, K, L. Üzerine üçgen yapıyorum. Evet. M, K, L üçgeni. Üçgeni diye okuyorum. Bunu L, K, M diye de okuyabiliriz. L, M, K her türlü okuyabileceğimizi hatırlayın. Az önce söyledim. Şimdi bir açısı gördüğünüz gibi 90'ı geçmiş. Zaten iki tane açı 90'ı geçemez. Sadece bir tanesi geçebilir. Bu da 120 derece diyelim. O halde bu 120 derecelik açıyı da yazalım isterseniz. MKL üzerine şapka koyduk açı. Paranteze aldım. Küçük bir S harfi. Ne demek bu? MKL açısının ölçüsü değil mi? Uzunluk değil. Ölçüsü 120 derece. Evet. Açılar ölçülür çocuklar. Kenarlar ise uzunluk olarak ölçülür. O nedenle bunu açı olduğu için ölçüsü diyoruz. Uzunluğu değil. İşte geniş açılı bir üçgen yapmış olduk. Dar açılı üçgeni zaten yaptık. Dik açılıyı da. Dik açılı için gönye kullanabiliriz. Bu çok daha rahat olur. Hemen gönye ile şu şekilde ya da bu şekilde koyarım. Köşelerden, dik kenarlardan yararlanıp bakın şu şekilde. Evet, köşeyi oluşturdum.
Evet, buralar noktalar oldu. Diyelim ki ne olsun bu? Noktamız N olsun. Nemika'nın N'si olsun bu. Burası da Poyraz'ın P'si. Burası da Metehan'ın A'sı olsun. Acun'un A'sı. Evet, birleştirelim şimdi. A ile P noktasında birleştirdim. Üçgen elde ettim. Bakın 90 derece sembolümüzü bu şekilde koyuyoruz. Ayrıyeten buraya 90 yazmıyoruz. Bunu söylemiştik. O halde açımız 90 derece. Bir açısı 90 derece oldu. Yine iki tane 90 olmaz. Bir tane olur. O halde bu da bir dik açılı üçgen. Gelelim kenarlarına göre. Kenarlarına göre üçgen çeşitlerimizde iki kenarı eşitse ikizkenar, değil mi? Şimdi diğer kağıdımızı alalım. Şimdi ben nasıl ikizkenar üçgen yapayım? Şöyle bir doğru parçası çiziyorum önce. Taslak olduğu için hiç korkmadan üstünde bir nokta daha işaretledim yukarıdan. Bu noktayla alttaki noktaları birleştirip üçgenimi oluşturuyorum. Nasıl bir üçgen olduğunu düşünelim. İkiz kenar mı, eşkenar mı, çeşit kenar mı? Önce ismini verelim üçgenimizin. A, B, C üçgeni. A, B, C. Ben böyle okudum. A, B, C üçgeni. Evet, iki kenarının eşitliğini şöyle yaparak gösteriyoruz. Bakın şöyle çizgiler yapıyoruz. Anlamı A, B, evet, böyle çizgi yapınca uzunluk oluyordu değil mi? Kime eşit AB? AC'ye eşit. Evet, AB'nin uzunluğu AC'nin uzunluğuna eşit. O halde peki BC eşit değil. BC farklı. Şöyle bir sembol yapalım. Farklı. O halde bu ikiz kenar üçgen. İki kenarı eşit. Peki ne olabilir? Diyelim 12 santimetre. 12 santimetre olsun. BC'de 13 olsun. Evet, gördüğümüz gibi iki kenarı eşitse bu ikiz kenar üçgen. Peki eşkenar üçgen nasıl olacak? Eşkenar üçgende üç kenarı birbirine eşit olacak. Üç kenarı aynı uzunlukta olacak. Peki diyeceksiniz ki öğretmenim ölçtünüz mü? Bu çizdiğiniz kenarlar eşit mi? Nereden biliyorsunuz eşkenar olduğunu? Kenarlarına göre çeşitlerin bakımından. Üçgenimizin adı DEF olsun. Nereden anlıyorum? Ben bunu şu anda uzunluğunu ölçmedim ama ben ne yapacağım? Her kenara birer çentik atacağım. Böylece bu üçünün de birbirine eşit olduğunu sembolize etmiş oldum. DE eşit EF Eşit DF. Evet, bunlar neydi? Uzunluk anlamına geliyordu. Uzunluk. Gördüğümüz gibi üç kenar eşit. Ne olabilir? 5 santimetre diyelim. 5 santimetre, 5 santimetre. Üç kenar birbirine eşit. Eş kenar üçgen. Eş kenar üçgen. Ve şimdi geldik çeşit kenar üçgene. Yine bu kez de iletki kullanayım. İletkimizi alayım. Şöyle bir taslak üç kenarı olan bir kapalı şekil çiziyorum. Bunun adı üçgen. Kenar uzunluklarını yazmadan önce ismini yapalım. PRS olsun. Evet, PR'ye bir çizgi, PS'ye 2, RS'ye de 3 çizgi yaparsam bu üç kenarın farklı uzunlukta olduğunu anlamış olurum. Ne olabilir mesela? 6 santimetre olsun. Evet. Burası 10 santimetre olsun. Evet. Burası da 5 santimetre olsun. Evet. Böylece çeşit kenar üçgeni de yapmış olduk. Evet. Bugünkü dersimizde burada bitirelim. Şimdi kaynağımızda sayfa 220 sanırım. Matematik Dünya'da 220'ye kadar. Diğer kaynakta da sayfasını tam hatırlamıyorum. Bularak bu konuyla ilgili soruları yapmaya çalışalım. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Görüşmek üzere.